Hey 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 hey. Sakin. Kapa şu motoru ya. Allah'ım. Resmen kulaklarım sağır oldu. Sen beni sağır etmeye mi çalışıyorsun? Ne derdin? Geçen sefer de başka yerde seninle karşılaştım. Nedir yani derdin? Anlayamıyorum seni. Benle tanışmak falan istemem. Sana karşı ilgi de duymuyorum. Hiçbir şey duymuyorum. Mümkünse benden uzak ol. Hiç bana öyle bakma. Gerçekten uzak ol. Zaten kafalarımız çok bambaşka seninle. Anlatabiliyor muyum? Bana laf söyleyemezsin. Herkes seni seviyor olabilir. Ama ben sana ilgi duymuyorum. Ben seni sevmiyorum ya. Sevmiyorum. Sevmek de zorunda değilim zaten. Anlıyor musun? Şimdi git buradan. Evet, son kararım. Git buradan. Hayır, tekrardan görüşmeyeceğiz. Ben görüşmek istemiyorum. Ben görüşmek istemiyorum. Başımın belası ya. Gerçekten. Kala şey. Laf, sözlerini hiç bilmiyorsun. Herkes sana hayran olabilir. Herkes senin peşinde koşuyor olabilir. Mümkünse onların yanına git. Ben sana hiçbir şey hissetmiyorum. Anlıyor musun? Gayet iyi anlıyorsun ama işine gelen kısmı anlıyorsun gibi. Neyse. Ben gidiyorum. Artık sen burada mı sürüyorsun, başka yerde mi sürüyorsun? Ne yapıyorsan yap. Umurumda değil. Umurumda değil. Hadi bay bay.